Yeni bir teknoloji videosundan hepinize merhabalar. Bugünkü konuğum çok yakından tanıdığınızı zannettiğiniz ama aslında hakkında çok fazla şey bilmediğiniz bir teknolojiyle alakalı. Bugünkü videomun konuğu cep telefonları. Cep telefonları hayatımızın bir vazgeçilmezi artık. Gerçekten de dışarıya onlarsız çıkamıyoruz bile. Yani anahtarları unutabiliyoruz, yani cüzdanı unutabiliyoruz ama telefonu unuttuğumuz zaman gerçekten kendimizi çok rahatsız hissediyoruz, çıplak hissediyoruz. Haksız da değiliz çünkü artık telefon demek her şey demek. Kimliğimiz, banka hesaplarımız, akbilimiz, şuyumuz, buyumuz, her şey telefonun içinde. Artık o isteseniz de istemeseniz de hayatımızın çok önemli bir parçası. Ama peki telefonumuzu ne kadar iyi tanıyoruz? Gerçekten de o alet hakkında çok fazla bilgiye sahip miyiz? İşte bugünkü videomuzda size cep telefonunun gerçekten ne olduğunu anlatacağım. Yani cebinizde ne taşıdığınızı bilmenizi sağlayacağım. Ve bunu yaparken de bir konu mankenimiz olacak. Videomuzun sponsoru olan Infinix'in çok ses getiren yeni telefonu Note 30. Note 30 gerçekten de çok güzel bir telefon, özellikle de oyun merakları için. Zaten Infinix oyunlar konusunda son derece hassas. Kendileri PUBG Mobile'ı geliştiren Krafton'un iş ortaklarından biri. Zaten bu telefonda genel olarak PUBG Mobile gibi oyunları profesyonel seviyede oynayabilen oyuncular tercih ediyor. Nedenini söyleyeyim, mesela üzerinde Helio G99 gibi çok kuvvetli bir chipset var. Bu chipset sayesinde 6.78 inçlik ekranı 127 Hz'lik bir yenileme hızına sahip. Ve bu performans 5000 mAh'lik çok güçlü bir batarya tarafından destekleniyor. Ve en önemlisi bataryanın bypass özelliği var. Oyun oynayanlar iyi bilirler. Oyun oynadığın zaman batarya hızlı tükeniyor. Ne yapıyorsunuz? Şarja takıyorsunuz ama bu sefer de telefon aşırı ısındığı için ya oyun kapanıyor ya da performans düşüyor. Bypass özelliği sayesinde şarjda da telefonunuz performansından hiçbir şey kaybetmiyor. Neyse, detaylara birazdan gireceğim ama biz konumuza geri dönelim. Bu nedir? Önce doğru bilinen bir yanlışı düzeltelim. Bu bir cep telefonu değildir aslında. Cep telefonu dediğimiz şey budur. Eskilerin şu anda gözleri yaşlı, bundan eminim. Yenilerde, gençler de bunları daha çok böyle anneannelerinde, babaannelerinde, dedelerinde falan görmüştür. Veyahut da ki köydeki anneannelerin evlerindeki çekmecelerde bir kenarda bunlar saklanıyordur. Bizim cep telefonu dediğimiz alet işte bunlar. Sadece arama yapmaya yarayan, sadece mesaj atmaya yarayan cihazlar. Bu aletler temelde taşınabilen telefonlardı. O yüzden onlara cep telefonu diyorduk. Bu cep telefonu tamam ama bu cep telefonu değil. Yani en azından tamamen değil. Bu gördüğünüz şey cep telefonunun bütün fonksiyonlarını da karşılayabilen taşınabilir bir bilgisayar. Cep telefonu gibi kullanabilirsiniz. Bunun dışında fotoğraf makinesi, video kamera olarak da kullanabilirsiniz. Ama özünde bu şey bir bilgisayardır. Ve kasasının altındaki parçalar, bileşenler, bunların hepsi de bilgisayarlarla birebir aynıdır. Bir akıllı cep telefonunun içini açıp baktığınızda manzara bir laptopun içine çok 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 benzer. Ekran bağlantısı, ana chipset merkezi, anakart, bunun dışında bağlantı noktaları, hafıza destek birimleri ve batarya. Gerçekten de bir akıllı cep telefonuyla laptopun içi birebir aynıdır.
Sadece ve sadece cep telefonlarının içindeki parçalar daha küçük, daha kompaktır. Aslında bir açıdan akıllı cep telefonu dediğimiz şey laptopların iyice küçültülüp cebe girebilir halde diyebilirim. Laptoplarda zaten masaüstlerinin taşınabilir versiyonları, yani pratikte hepsinin çalışma prensibi aynı. Bunun da çalışabilmesi için bir işletim sistemine ihtiyacı var. Bilgisayarın da çalışmak için bir işletim sistemine ihtiyacı var. Biz bilgisayarlarda genellikle Windows türevlerini tercih ederken, daha doğrusu tercih etmek zorunda kalırken, telefonlarda genellikle Android ve iOS kullanılır. Ama özünde hepsi aynı çalışma prensibine sahiptir. Nasıl masaüstü bilgisayarlarda işlemci varsa bu cihazların içinde de işlemci var. Mimarileri biraz farklıdır ama masaüstü ve dizüstü bilgisayarlar genellikle AMD ve Intel'in ürettiği x86 mimarisini kullanır. Cep telefonları ise genelde ARM'nin Cortex mimarisini kullanır. RISC temelli olan bu mimari endüstrinin standardı diyebilirim. Note 30'daki Helio G99 da özünde bir ARM Cortex. Ama tabii ki de o kadar basit olmuyor. Mediatek gibi firmalar Cortex'ten mimariyi alıyorlar. Bunun lisanslarını alıyorlar. Daha sonra bu mimari üzerinden kendi özel teknolojilerini, kendi özel yapılarını geliştiriyorlar. Mesela bu cihazın içindeki G99 gerçekten de piyasanın en güçlülerinden. En nihayetinde oyun telefonu yapmak istiyorsanız bu tarz güçlü bir chipsete ihtiyacınız var. Ama tabii ki yapılar biraz daha değişiktir. X86'da genellikle saf çekirdek gücü ön plandadır. X86 saf kas gücüne dayalı bir işlemciyken genellikle ARM tasarımlarında bir yonganın altında bol miktarda ayrı parçacık vardır. Yani bütün işi çekirdekler yapmaz. Bunun dışındaki her şey ortak. Bu telefonun da bir RAM'i var. 8 ile 16 GB arasında değiştirebiliyorsunuz tercihinize göre. Bilgisayarlarda da RAM'ler var. Bunun da bir dahili hafızası var. Mesela elimdeki modelin 256 GB. Bilgisayarlarda da bildiğiniz gibi 256, 512, 1, 2, 3, 5'e kadar çıkıyorsunuz. Nasıl bir bilgisayara harici hard disk bağlayıp kapasitesini arttırabiliyorsunuz, bu telefona da bir SD kart takarak kapasitesini arttırabilirsiniz. Mesela Note 30'larda bu 2 TB'a kadar çıkıyor. Masaüstü bilgisayarların harici güç kaynaklarına ihtiyaçları vardır. Laptoplar da tıpkı cep telefonlarında olduğu gibi kendi bataryalarına sahipler. Aslında tek tek saymamıza hiç gerek yok. Gerçekten de laptop dediğimiz makine neyse cep telefonu da az çok o. Peki bu cihaz ne kadar güçlü? Çoğumuz genellikle cep telefonlarının kamera performansı ile ilgileniyoruz. Bunun dışında ekran performansı ile ilgileniyoruz ve oyun performansı ile ilgileniyoruz. Mesela Note 30 şu anda fiyat performans dengesi bakımından Türkiye'nin en eşsiz, en rekabetçi oyun telefonu. Eskiden böyle bir kıyaslama yapmak çok komik kaçardı. Bariz bir şekilde masaüstü bilgisayarlar, konsollar daha güçlüydü ama son yıllarda tablo biraz değişmeye başladı. Tabi her bakımdan değil ama oynattığı online oyunlar bakımından 5 sene öncesinin oyun bilgisayarlarının hiç altında kalan bir performans yok. Ama tabii ki de bir cep telefonundan ne olursa olsun bir modern gaming bilgisayarı performansını alamazsınız. Siz nihayetinde bütün gücü, performansı böyle küçücük bir alana sıkıştırmak zorundasınız. Ama gaming bilgisayar dediğiniz zaman dev gibi kasalar, devasa ekran kartları, dev monitörler vesaire, pek sınırınız yok. Ama eğer mobil oyunlara meraklıysanız da masaüstü bilgisayar kullanmanın hiçbir anlamı yok. Size Note 30 gibi telefonlar fazlasıyla yeter. Ama gelin biraz daha uçalım. Bu tip bir telefonla onun işlem gücüyle neler yapılabilir diye.
Mesela bilirsiniz, çok duymuşsunuzdur. Ay'a gönderilen uzay mekiğinin bilgisayarı günümüzün modern hesap makinelerinden daha yüksek değildi diye. Aslında burada biraz aslında çok haksız sayılmazlar. Gerçekten de o tarz bilgisayarların aşırı hesaplama gücüne ihtiyaçları yoktu. En nihayetinde kimse ayda TikTok videosu çekmeyecekti. Ama daha güncel şeylere gelecek olursak mesela Mars'a gönderdiğimiz roverlar gibi. Mars'ta görev yapan roverların çoğunda bu telefonun sahip olduğu işlem gücü yok. Yani böyle bir telefonun işlem gücünü kullanarak Mars'a gidebilen bir uzay gemisi yapabilirsiniz. Ve hatta ve hatta onun işlem gücünü kullanarak Mars'ta bir medeniyet bile kurabilirsiniz. Burada biraz dürüst olmak zorundayım. Hepimiz ceplerimizde çok yüksek hesaplama yeteneklerine sahip bilgisayarlar taşıyoruz ama onların potansiyelini pek fazla kullanamıyoruz. Ama hepimiz durduğumuz yerde güçlü bir cep telefonu var, hadi bir kara delik simülasyonu yapayım demiyor, demez normal olarak. Ama şunu iyi bilmenizi istiyorum. Cebinizde birçok sivil ve askeri aracın sahip olduğundan çok daha yüksek bir hesaplama kabiliyeti var. Ama en nihayetinde bizler sıradan insanlarız. Bu hesaplama yeteneğini oyun oynamak için, TikTok videosu çekmek için, selfie çekmek için kullanıyoruz. Yalnız üzülmeyin, burada kabahat sizde bizde değil. Burada kabahat rekabette. İsterseniz şimdi gelelim bugünkü videomuzun baş konuğuna. Infinix Note 30 fiyat performans dengesi bakımından gerçekten de mükemmel bir telefon. Üzerinde 6.78 inçlik 1080'e 2460 çözünürlükte 120 Hz'lik bir ekran var. 120 Hz ne demek? Olabildiğince akıcı oyunlar demek. Az önce de söylemiştim. Mediatek'in şu andaki en güçlü chipsetlerinden biri olan Helio G99 içinde barındırıyor. Bu chipsetin oyun performansı gerçekten de muazzam. Bu performans 5000 mAh'lik çok güçlü bir batarya tarafından destekleniyor. Bu arada bu batarya 1000 şarjdan sonra hala kapasitesinin %80'ini tutabiliyor. Ki bu endüstri standartlarının çok üzerinde. Az önce de söylediğim gibi bataryanın bypass özelliği var. Yani oyun oynarken şarja taktığınızda herhangi bir ısınma ya da performans kaybı yaşamıyorsunuz. Ve son olarak bu telefonda tersine şarj özelliği de var. Mesela arkadaşınızın şarjı bitti, bataryası bitti. Hemen bir kablo çekip Type-C üzerinden arkadaşınızın telefonunu şarj edebiliyorsunuz. Bu güzelliğin yanında Infinix bu telefonun kutu içeriğine 45 wattlık çok güçlü bir hızlı şarj aleti de koymuş. Bu arada kutu içeriği gerçekten de çok zengin. İçinde 45 wattlık bir hızlı şarj aleti var. Bunun dışında kulaklıklar var. Bunun dışında ekran koruyucusu var. Kendi ayrı kılıfı da var. Bunlar çok önemli çünkü biliyorsunuz artık kutu içeriklerini yavaş yavaş azaltmaya başladılar. Hatta iPhone o kadar abarttı ki yakında iPhone'un kutusundan telefon bile çıkmayacak. Bu açıdan bakıldığında Infinix'in kutu içeriği gerçekten de kaçmaz. Ben sırf 45 wattlık şarj aleti için bile bunu tercih edebilirim. G99 chipset'in yanında 8 ya da 16 GB RAM seçeneği mevcut. Bu modüler bir yapı ve siz bunu tercih edebiliyorsunuz. İsteğinize göre arttırıp azaltabiliyorsunuz. Elimdeki modelin mevcut depolama alanı 256 GB fakat SD kartla bunu 2 TB'a kadar çıkartabiliyorsunuz. Note 30'un bir artısı da çift nano SIM'in olması. Kamera kısmına gelecek olursak arka tarafta 64 megapiksel çözünürlüğünde üçlü kamera var. Ön tarafta ise bir adet 16 megapiksellik kamera var. Çözünürlükler gerçekten de çok iyi. Ekranın performansı çok güzel. Netliği, keskinliği, hızı gerçekten de etkileyici. Tam bir oyun makinesi.
Bunun dışında telefonda çift hoparlör var. Ses konusunda Infinix firması JBL ile beraber çalışmış. Bu yüzden de hem kulaklık sesi hem de hoparlör sesi çok iyi. Ayrıca elbette hızlı şarj özelliği de var. 45 wattlık şarj aletini kullandığınızda 30 dakikada telefonun %75'i şarj oluyor. Note 30 tam bir oyun makinesi, ona özel olarak tasarlanmış. Ki buna özel bazı eklemeleri de var. Mesela oyun sırasında sohbet edebilmek gibi. Anlayacağınız Infinix Note 30'da yok yok. Fiyat performans telefonu mu arıyorsunuz? Bence bakmalısınız. Oyun oynamayı çok mu seviyorsunuz? Hatta bu konuda profesyonel mi düşünüyorsunuz? Bence Note 30'a mutlaka bir bakın. Neyse bugünlük benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Videomu beğenerek ve abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim.